Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle beraber hiç kimsenin oynamadığı bir oyunu oynayacağız. Ink Game. İnternet biraz kötü olabilir. Köydeyim. Neyse. Hadi fazla uzatmıyorum. Bye. Dıt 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 dıt. Pardon. Neyse işte kimsenin oynamadı. Yani kimsenin videosunu bile çekmedi. %100 keşfetimi sarmıyorum. Şaka bir yana. Evet işte oyun oynuyoruz. Ne bekliyorsunuz yani? Ink game. Mürekkep oyunu. Bana mı çarptın sen? Dur, senin adın ne? Adın ne? Adın ne? Maçta ilk seni öldüreceğim. Nerede adı ne? Koca koca bir şey daha 3 seviye boşver. Şu anda bakalım bir maça. O var. Benim 0 seviyem var. 0 binim var pardon. Let's go. Önce. 0 0. Bir tane VIP var bunun 256 falan benim. 13 binli var. 4 binli var. 0 1 3 0 0 0 0 1. Şu girmezse sevinirim. Değişiyor. Ya işte bu maçtan da bir ooo Quicksilver var adamda. Ah. Ah. Ha bu arada oyunu bilmeyenler için anlatayım. Squid Game. Yani adam şundan çıkarmış. Quicksilver aşırı iyi. Ya bana niye sık? Ya hayırdır kardeşim? He? Allah Allah. Hayır şu şarkıyı çalmayın telif. Evet o şarkılar için bir önlemim var aslında. Telifli şarkıları çalmasınlar yeter. Evet uzun zamandır video gelmiyor. Ne ara bir ay oldu benim de haberim yok. 3'e 3 çektim. Bak şu telifli şarkıyı çalmayın. Yine telif yemek istemiyorum. Oha lan. O kadar nasıl ben? Hemen atlayalım, hemen atlayalım. Ah. Bu benim 20. oynayışım falan ve hiç win nasip olmadı yani. Çok zor abi çünkü ya.
Oğlum bir de mor ya, acıyım biraz. Adamlara %0,3 bilgi bildiğim İngilizcemde bana Winsal demek istiyor. Bu ne? Bana Winsal demek istiyorum. Adam geliyor şey diyor, mor. Daha fazla. Daha fazla ne oğlum? Bir şey yok. Bu adam da zıplama boost'u da yok oyunda. Nasıl atladı lan burada? Neyse. Hadi gidelim. Dan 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 dan. Ya 3 dakika olmuş bile. Evet, bu çok sıkıcı geçiyor. Ben bir durduracağım. Sıkıcı geçmesin kardeş. Mesela anlatmaksa eğer anlatırız biz kardeş. Anlarsın. Ya bu oyunda bilmeyen yoktur. Ben direkt geçeceğim bu oyunu yani. Bir VIP'nin yanından uzaklaşalım. Ben atlıyorum videonun şeyini, bitirdiğimiz yere. Direkt kurabiye oyununa atlıyorum. Çünkü buralar çok sıkıcı. Çok bekletiyor abi. Bak şu beni taşıyan, daha yeni ben taşıyordum da. Bu adam var ya, adamın dibi, daha yeni 2 saattir bir adam uğraşıyordu. Adamda süper paş varmış. Bir itti. Adam gitti. Ya. Evet, adam önemsemedi bile. Ben önemsesem ölüyordum. Thank you, thank you. Değil. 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 Bu arada arkadaşlar ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Eğer bu video 10 bak. Hayır, dalga geçer gibi söylemiyorum. Başkalarından izlerken 10.000 like diyorsunuz. Benden de 10 like bekleyin yani. Ne bekliyorum? O 10.000 like mi gelsin diyeceğim şimdi bu videoya. 10.000 like gelmezse yenisini çekmiyorum. Abi benden bunu bekleyin yani. Ben büyük bir YouTuber değilim. Daha 50 aboneye bile ulaşamadım. Hedefime ulaşamadım. Dıdıt. İlk kişi gitmiş. İçeride de adam öldürüyorlar. Bu oyunda nasıl ölmeyi beceriyorsunuz ya? Neyse. Yeni oyunumuza doğru ilerliyoruz ama önce fotoğraf çekimi olduğu için aşırı hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. İlk sıraları kapsam yeter. Okey. Telifli mi o şarkı bilmiyorum ama kısacağım yine. Neyse. Allah! VIP gittim. <laughs> Oha, o adamın hızı ne öyle?
Ya ama bandaj geldi neyse. <laughs> Of. Oradan oraya. Oradan oraya çuval gibi itiliyor. Ben burada adamlardan rahat, bir dakika shift lock açayım. Ben buradan adamlarla rahat basit emotumu atarak seviniyorum yani. Lan Türk mü? Türk müsün? Neyse ben basit emotlarımı atarak seviniyorum. Bak Defeatal Dance diyor zaten. Defeatal Dance. Hadi bak izle. Bundan önceki maç Sagboy gelmişti. Hadi bu sefer de Mona Lisa. Videoda Mona Lisa'yı yaparsam şu mantar lighter aşırı OP. Ama onu alamayım. Ha bu arada sesi unutmuşum. Evet hadi bakalım. Tak. Ya Mona Lisa. Bana hiç Mona Lisa gelmedi şu ana kadar da. Kime gelmiş? Aha bak şu adama gelmiş gördüm. 7 seviye adama gelmiş. Yazık. Ya. Kırmadan yapıyordum ne güzel. Kolay. Çerez. Uhuhu ne ara vuruldun oğlum? Cersel ez bence de. Şimdi şuraya çıkmaya çalışacağım şunun üstüne. Bu arada artık like'la çalışacağım abi. Like yoksa <laughs> yo yine atacağım da ben zaten eğlencesi için şey yapıyorum. Ya! Eğlencesi için yapmasam like zoruyla şey yapardım oğlum ben. Hiç videoda like abone istemiş miyimdir yani, ama artık like istiyorum ya. Yani ne gerek var bilmiyorum ama like'a. Ya para kazanınca gerekli oluyor tabii. <laughs> Ben para kazanmadığım için sıkıntı yok. Abi nasıl vuruluyorum? Bu ne? Üçgen galiba. Mona Lisa'lı adam nerede? Geçmiş mi Mona Lisa'lı adam? Şu Mona Sagboy bu. Sagboy da kolay bu arada. Adam da üçgen yeni mi? Of. Anormal değil de just normal değil de anormal bence. Şu galiba Mona Lisa aynen. Ne sıkıyorsun? Bir de bunların kafasına dönünce Mesnevi'den ders almadı. Düzeltmişler galiba. Okuyamıyorum ki. Çikolata sniper. Çikolata hemen şu galiba. Çikolata ben çikolata. Double back shots. Yarım yamalak İngilizce. Yarım yamalak bile değil. Neyse şimdi oylamaya geçeceğiz. Para iyi de ben alamam. Bugünkü hedefimiz cam atlamaya, ip atlama. Cam atlama ne o? Ya, kırılan cama kadar gelmek işte. Allah Allah. Yarım saattir diyemedim şunu. Zaten kırılan camdan sonra isyan yaparsak çok iyi olur bu arada. En azından bir benim olur. Çünkü ilk oyun gece savaşı vardı. Onu unuttum.
Uf. Tut, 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 tut. Ben burada şey almayacağım. Onu da almayacağım. Uy. Ya buza kayacak. Medeni bir sıra oluşturalım abi. Sırayı bozmayalım diyecektim ya. Ya big big bak. Bak böyle adamları sevmiyorum işte. Abim verecek mi sana? Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler medeni insan. Şimdi sodamla şeyi aldım. Bilmiyorum, çatal normalde daha iyi de. Ben şişenin ilk kırışında yarı can götürmesini çok seviyorum. Ya havai fişek patlatmayın. Evet, 5 el ateş sesi geliyor. Birine dalmak istiyorum da VIP olmaz. Ha, yine bir telifli şarkı. Oh, yes. Kivi mi? 999 numara. Altta gidin, buradan nasıl vuracağım? Şöyle bakarak vur. Oo. Bu arada gelirse iterim. Bak bak, bir de bana bak, bandaj sarıyor ya. Tam şu anda telifli şarkı tehlikesi yok. Ya üstümdeki siyah gibi ben de VIP. <laughs> Öyle Robux'u gönlü bana olan bana bir. <laughs> Oo, just a normal doll. Normal oyuncak. Milletin işinden geçiyor. Son 20 saniye kala bana gelmiyorsun değil mi? Hadi adam ol. Lan o VIP mi? VIP miydi o? VIP miydi o? Yaparız. Bir de yemek yiyor ya, utanmaz herif. Bandaj işe yarar. Ha ha. Adamın seviyesi kaç ki? Bir şey diyeyim mi? Ona dalacağım da. Hatta dalacağım. Gel kaçma. Ya vurabilseydim. Domino ne oğlum? O ne biçim ad? Ben dominoya taktım. Oha, burada klan var. Ya. Oo! Ortalık savaş meydanına döndü. Zaten savaşmak için de bu gecede. Uy, bak kırdım mesela. Döndüm, olmadı.
Evet, şu anda. Oğlum, hadi bir kişinin <laughs> Domino! Domino'yu öldür! Canaz! Şu adam ya! Domino. Ya! Ben Domino'yu edecektim. Bu adam ikimizi de etti. Sigma. <laughs> Ya of. Şu soda içip bir daha kafasına vur. Şu adamın kafasına atarım. Bilmiyorum, ilerleyen günlerde belki bir win'e nasip olurum yani. Bir win'im nasip olur bana. Bir kere sona kaldım. Bir kere de Mingle'da iki kişi. Tug of War diyeceğim ya ben burada. Tug of War'ı daha çok seviyorum abi. Hide and Seek ne ya? Bak. Hadi. Hadi ne olur. Aa, let's go. Tug of War. Ama Tug of War'da ölürsem. Bu arada bu. Aa, ben videoyu kapatmadım. Çok sıkıcı oluyor. Bu arada videoda öldüğüm gibi biter. Artık uzun video atmayacağım çünkü uzun videoyu ben de kendim izlemeye çalıştım ama hiç sarmıyor yani benim uzun videodan. 8 dakika atsam olur da bu videoyu 20 dakika olur ya. Squid Game uzun sürüyor. Neyse arkadaşlar, biz Tug of War'a doğru ilerleyelim, hadi bakalım. Şu anda oynadıkları şarkı telifli mi bilmiyorum ama %1 milyon telifli. Bir bizim takıma bak, bir de adamların takıma bak. Şu VIP bize gelse. Bak adamlar 9 seviye, 20 seviye, 29 seviye, 30 seviye. Bir de bizim takıma bak. Video büyük ihtimalle burada bitecek. Yani cam köprüye gelemeyeceğiz. Oğlum bu ne biçim takım, 3 kişi. You are go up the next. Aha, oyuncak bebiş bizde en azından. Bir dakika, bizim takım bu mu? Bir dakika, ben 1v2 mi atacağım? Anen. İnşallah 1v2 atmam yani. Ya sence 1v2 adil mi bu arada? Oo. Hiç ıskalamam lazım. Seviye 20. Oğlum 11 seviye adama 20 ile 26 seviye adam. Delireceğim vallahi delireceğim. Bu arada VIP'nin olduğu takım kazandı. Şimdi ben 2v1'i nasıl atacağım? Evet, biri bana açıklayabilir mi 2v1? Yok lan. 2v2. Tamam. Like and like. Bu adam niye burada geziyor oğlum? <gasps> Bu adam bende değilmiş. Aa! Ya 2v1 atıyorum işte, al.
Hayır. Ya! Bir şey diyeyim mi? Karşı taraftaki eşekler Speed Boost'a basmıştır. Benim önerim Strange Boost'a basmanız. Ya 1 ve 2 sence adil mi? Bu adam bizim takımdan sandım ya. Hayır, hayır, hayır. Let's go! Let's go! Let's go yazdı. Aa! Oğlum. One versus two. Woo! Let's go, let's go, let's go. 1 vs 2 attım. Valla öyle bir odaklandım ki. Bu adam da yanımda. Let's go yazdı bir de. Ya şu çeviriyi. Neyse. Ya oğlum kap. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu benim yendiğim adam değil mi oğlum? Sigma'yı ben aldım. Sen nasıl hayattasın lan? Ya neyse.
Oğlum niye alıcı veri gözü veri? Ya kulağıma sinek geldi. Bir şey diyeceğim, bu arada bu çok kolay. Biliyorum hala ses açmadım çünkü adam büyük ihtimalle telifli şarkılı emot atıyor. O bandajı ben alacağım. O bandajı ben alacağım. Dur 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 dur. Bir dakika, benim bandajım olduğu için mi almadık? Vallahi bandajım var diye almamış. Oha, birilerini taşıyarak gidiyorlar. Üf, dur. Şimdi buradaki şey çok güzel. Tıklama efekti. Eren Yegan ne alaka? Nasıl ya? Ya hayır ya, köyün internetinden ya. Abi bakın, herkes şahit, herkes şahit ya. Köyün internetinin. Ah, neyse. Ya köyün interneti ya, herkes şahit ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.